Merhaba arkadaşlar, ben Çan ve bugün Minecraft Survival Respawn'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şarkı açmayı unuttum, pardon bunun için. Tabii ki bu şarkıdan başlamayacağım o zaman. Aynen. İsteğim buydu adamım. Önce nerede? Ha. Şiş. Evet. Burada kalmıştık. Ve pickaxe'imiz kırılmak üzereydi. Artık 15 dakikadan uzun videolar yükleyebiliyorum. Ayarladım o olayı. Ve mükemmel evimiz burada. Bu bölümde ne yapacağız der iseniz, odunumuz var mı? Bolundan var. Şu iron'ları evet, beklediğim buydu. <laughs> İçinde kömür yokmuş. Bu bunları artı bunu al. Şu fidanları koy. Fidanlar hiçbir işe yaramayacak ama canavarlar açacaktım ben en son, hatırlarsanız. Bir tane kendime iron kılıç yapacağım. Ya da gerek. Hayır, hayır buraya. Geliyor musun buraya? Gelme bak. Bak. <laughs> Hayır, Creeper gelmesin abi. Çünkü Creeper'lar korkutucudur ve öldürücüdür. Ne kısacası Creeper'lar korkunçtur. Yani buradan da anlamış kalabiliriz. Bir tane demiri ben ne yapayım şimdi abi? Bana böyle şeyler vermedim işte aynen. Hayır. Aha. Kendime bir set yapabilirim. Ama bu kadar demirle ne kadar set yapılır? Orasını pek iyi bilemeyeceğim.
Bu kadar yeter bence odun. Şuradaki ayranlarımızı almak istiyorum. Chest plate yeter yani. Bir tane chest plate. Şimdi daha kaç tane var? 5 tane. O zaman bir tane de pantolon yapalım. Bir tane de sword yapalım. Iron eşyalarımızı yapmış bulunalım. Oo, kas. Gel gel heh gel heh. Heh. Bak ya. Artistliği var bunun da. Bak ya, bak ya, bak bak pusu kurmuş ya. Tamam abi, tamam abi, ben bir şey yapmadım abi. Ya benim aksiyonum bu kadar beyler. Tarla yapacağız, onun için biraz tohum kasmam gerekli arkadaşlar. Abi çok vurmuş baksanıza. Şimdi bunları hızlı kırmanın bir yöntemi olsaydı keşke. Çünkü çok uğraştırıcı bir yöntem bu açıkçası. Tamam. Aa, baltayla kırıyormuşum. Amacım gerçekten o kılıcı bitirmekti. 5 tane mi? What? Şunu şuraya al da. Ne kadar seed olduğunu göreyim. 6 tane oldu yani. Nereme yani ne kadar yetecek ki? Bu kaçıncı bölümdü ya? 5 galiba.
Benim açıkçası yani rahatlıkla söyleyebilirim, en sevdiğim seri oyun incelemeleri, çünkü yani en çok yani hep yeni oyunlar keşfediyorum. O da benim açımdan iyi oluyor tabii ki. Hem size de bazı oyunları göstermiş oluyorum. Yani oyun arıyorsanız bulmuş oluyorsunuz biraz oyun, yani biraz oyun yani. Ya biraz oyunu şey yapmış oluyorsunuz. Iron'larım olmuştur. Bir full setimi yapayım. Şu iron'larımızı alalım. Yine mi yetmedin? Ha, her çubuk aramaz. What? Ne oldu abi ya? Ha, en son burada kalmıştık. Şimdi. Abi. Buradan 4 tane 6 tane aldık. Bir. Ya hepsini at ya. Setimizi tamamlayacağım çünkü bir tek kafalığımız eksik olacak. Yani kafalıkta o Steve'nin güzel kafasını kapatır zaten. <laughs> Ve bir apakka. Yeah. Şimdi derhal benim madene inmem lazım. Abi. Maden style'a. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Ve şuraya bir tane. 3 tane. Şimdilik yetecektir. Of abi ya. Burada da hiçbir şey bulunmuyor ya. Yani çok kötü buranın verimlilik açısından, en azından maden açısından. Ay. Ya şu taşlardan nefret ediyorum abi. Eğer diamond bulursam, demir bulamazsam yani burada deliye dönerim ki ben diamond bulacağıma neredeyse emin değilim derken diamond ararken torpak bulduk. Yeah, goodbye. Artık taşlara hayır, torpaklara hayır. Oo abi ne demir çıktı ya. Bazen köylere de saklıyorlar. Ha, demir sanmıştım, sevinmiştim.
Gördüğünüz gibi 6 tane demir çıktı. Yani kömür de bulduk. Lafı bana yedirtti abi. Bildiğin ne oldu şarkıya? Spectre. Önceki videoda sesim çıkmamış. Özür dilerim o için. O yüzden yani hiçbir ses çıkmamış aslında. Ne kömür bulduk arkadaş. 12 hala çıkıyor yani. Yaratık. Ah, Burak Oyunların şarkısını severim. Yani biliyorsunuzdur o yüzden yani fazla sorun çıkacağını sanmıyorum. Çok cool yaratık. Kılıcım var tabii ki. Elmas ararken kaç dakika olmuş acaba video? 10 dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? Ya çok boş takıldık açıkçası. Biraz maden yaptık. Biraz seed topladık. Hani açıkçası çiftliğe hazırlık. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.